Tarif Sokağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle unla uğraşmadan oldukça kolay ve bol kremasıyla da çok lezzetli bir tatlı tarifi paylaşmak istedim. Çıtır çıtır milföy hamuru, nefis pastacı kreması ve çikolatalı sosla buluşuyor. Bu tatlı tarifi emin olun dünyanın en kolay tatlısı olmaya aday. Üstelik çok az işlem gerektiren bu tarif bir o kadar da lezzetli. Tarife geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öncelikle 1,5 su bardağı sütü, 1 paket vanilyayı uygun bir tavaya alıp çırpın. Bu adımda sütü çok ısıtmanıza gerek yok. Ardından yarım su bardağı toz şekeri ve ilave olarak 2 yemek kaşığı toz şekeri de ekleyin. Çırpmaya devam edin. Daha sonra bir kaseye aldığınız 2 yumurta sarısını çırpın. Hemen üzerine parmağınızı yakmayacak sıcaklığa gelen sütlü karışımdan azar azar ekleyip çırpın. Daha sonra tencereyi tekrar ocağa alıp 2 yemek kaşığı nişastayı ve yarım su bardağı unu da ekleyip çırpın. Bir önceki adımı yaparken yaklaşık 3-4 yemek kaşığı sütlü karışım yumurtayı çırpmakta yeterli olacaktır. Ardından yumurtalı karışımı da ekleyin ve aralıksız olarak çırpmaya devam edin. Krema koyulaşana kadar da mutlaka çırpın. Yoksa sütle çırptığınız yumurtalı karışım uygun sıcaklığa gelmemişse yumurta kremanın içinde parça parça topaklanacaktır. Koyulaşıp çırpma teline takılan kremanın altını kapatın. Ardından 20-30 gram tereyağını ekleyip tereyağı eriyene kadar çırpın. Son olarak yarım yemek kaşığı pudra şekerini de ekleyin. Ardından mikserle kremayı son kez çırpın. Ve kremayı en az 15 dakika buzdolabında soğutun. 2-3 adet milföy hamurunu öncelikle dikine 4 şerit olacak şekilde kesin. Ve bir de enine uzun bir şekilde kesin. Her biri birbirleriyle aynı boyda kare hamurlar elde edin. Bu adımda yapmak istediğiniz tatlı miktarına göre milföy hamurunun sayısını artırıp azaltabilirsiniz. Ve milföy hamurlarını fırın tepsisine alıp önceden ısıtılmış 180 derecede yaklaşık 20 dakika pişirin. Pişen kare milföyleri tam ortalarından keserek iki parçaya ayırın. Zaten kare parça pişerken kabaracak ve kesmek için uygun hale gelecektir. Son olarak ortalarını açtığınız hamurların üzerine sıkma aparatına aldığınız kremayı sıkın. Ve diğer parçayla da kremanın üzerini kapatın.
Son olarak servis etmeden önce üzerlerine çikolatalı sostan ekleyin. Ve karşınızda klasik milföy pastasının pratik ve çok daha lezzetli versiyonu. Üstelik bu tarif o kadar kolay bir yapıma sahip ki dünyanın en kolay tatlısı olmaya aday. Çıtır çıtır milföy hamuru, nefis pastacı kreması ve çikolatalı sos üçlüsü de gerçekten çok uyumlu. Canınız tatlı çektiğinde hemen yapılan bu nefis tatlıları sizler de hemen deneyin. Tarifimi beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Deneyenlere de şimdiden afiyet olsun.